Merhaba arkadaşlar, ben Nasilyani. Bugün 2 stamina damage testi yapacağız. İlk yapacağımız damage testi şöyle bir şey. 2 stamina DPS, ikisi de Hunding's Rage ile. İkinci yapacağımız boss'ta, yani aynı boss'u bir stamina'da 5 parça Night Mother olacak. Çünkü bildiğiniz gibi arkadaşlar, Night Mother'ın verdiği armor penetration bütün gruba yansıyor. Biz de bunun bugün testini yapacağız Batu'yla beraber. Niye böyle bir şey yaptım? Evet.
We are dreaming in the dark. We are nothing more than dust. Search, but you stay lost. We are reaching for the stars, but we're making this too hard. And I wonder where you are. Mysterious, that's the part you always show. 'Cause you're too curious. Maybe you should take it slow. Mysterious, that's the part you always show. 'Cause you're too curious. Maybe you should take it slow. We're dreaming in the dark. We are nothing more than dust. You search, but you stay lost. Search, but you stay lost. We're reaching for the stars, but we're making this too hard. And I wonder where you are. Mysterious, that's the part you always show. 'Cause you're too curious. Maybe you should take it slow.
Mysterious. That's the part you always show. 'Cause you're too curious. Maybe you should take it.
Evet, şimdi arkadaşlar ilk videoda Dawnbreaker atıyorum, iki de Meteor atıyorum ama buradaki amaç DPS'i göstermek değil, aradaki farkı göstermek. Eğer yanındaki numaraları da işte gördüğünüz zaman Surprise'ın damage'i değişiyor. Surprise daha fazla vuruyor. Damage farkı da var. Son boss'ta Night Mother'lı bir son boss'un videosunu da koydum. Orada da Night Mother'lı bir de ikimizin de ultimate attığımız bir yer. Çünkü orada Liofa ulti atmadı. Ben atayım diye. Hani az çıksın ama nerede hani daha fazla combat süresi olsun diye. Son boss'u da koydum. Son boss'ta da Night Mother ve Hunding's Rage'in ne kadar şey yaptığını. Hani son boss'ta da Liofa Caltrops atmıyor mesela. Ve aynı zamanda şunu da belirteyim. Night Mother'la Hundings'in arasında çok bir fark yok arkadaşlar. Yani eğer şu an mesela bir Hunding'iniz varsa gidip de Night Mother yapmayın. Ama mesela atıyorum Hunding'iniz yok. Yeniden stamina set diyorsanız Night Mother kullanabilirsiniz. Böyle yani arkadaşlar. Ben Nasilyani beni izlediğiniz